Merhabalar. Hindistan'dan Covid-19 salgınının yanı sıra ne yazık ki başka bir salgına dair kötü haberler geldi. Hindistan'da artan koronavirüs salgınıyla birlikte kara mantar hastalarının sayısı da arttı. Çok nadir görülen ve burun, göz ve bazen de beyni etkileyen bu mantar enfeksiyonunun etkileri ölüme kadar gelebiliyor. Kara mantar hastalığının ya da enfeksiyonunun bir diğer ismi ise mukormikoz. Mukormikoz, bağışıklık sistemindeki sorunlar ve diyabet ile bağlantılı olarak görülüyor. Bu hastalığa neyin yol açtığı sorusuna verilen olasılığı en yüksek cevap ise Covid-19 tedavisinde kullanılan ve bağışıklık sistemini etkileyen streoid türü bazı ilaçların kullanımındaki artış. Özellikle bu enfeksiyonun Hindistan'da artmasına Covid-19 ile olan bağlantısının yol açtığına inanılıyor. Bu nadir hastalığın son haftalarda Hindistan'da 5000'den fazla kişiyi etkilediği biliniyor. Peki kara mantar hastalığı ya da mukormikoz nedir? Mukormikoz, videomuzun başında da söylediğimiz üzere çok nadir görülen bir mantar enfeksiyonu. Toprak, bitki, dışkı veya çürüyen meyve ve sebzelerde bulunan mukor küfünü yol açan mantarla temas sonucu meydana geliyor. Uzmanlar tarafından yapılan açıklamaya göre ise bu yaygın küf mantarının toprakta, havada, hatta sağlıklı insanların burunlarında bile bulunduğu söyleniyor. Kara mantar hastalığının genellikle sinüs, beyin ve akciğerleri etkilediği, kanser veya HIV ya da bilinen adıyla AIDS gibi bağışıklık sisteminde sorun olan hastalarda ve diyabet hastalarında ölümcül sonuçlara yol açtığı bilinmekte. Gelelim hastalığın belirtilerine. Kara mantar hastalığının belirtileri neler? Mukormikoz hastalarında ortaya çıkan belirtiler arasında özellikle en dikkat çekici olan burun etrafındaki deride siyahlaşma veya renk değişmesi, burunda kanama veya tıkanma, göğüs ağrısı, nefes darlığı, öksürükle kan gelmesi, gözde şişme veya ağrı, bulanık veya çift görme ve son aşamada körlük yer alıyor. Doktorların yaptığı açıklamaya göre ise kara mantar hastalığına yakalanan hastaların çoğunun görme yetilerini kaybettikten sonra doktora gelmeleri hastalığın tedavisini oldukça zorlaştırıyor. Hastalığın tedavisi hakkında konuşmak gerekirse eğer, tedavide geç kalınmış vakalarda enfeksiyonun beyne ulaşmaması için gözün alınması gerekiyor. Yani hasta eğer tedaviye geç kalırsa bunun bedeli gözünü kaybedecek kadar ağır olabilir. Sadece bu kadar değil. Bazı vakalarda doktorların iki gözü birden alması, bazı nadir vakalarda ise çene kemiğini alması dahi gerekebiliyor. Hastalığın tedavisinde kullanılan yalnızca tek bir ilaç var. Enjektörle yapılan bu ilacın her bir dozu 48 dolar ve 8 hafta boyunca her gün yapılması gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi tarafından yapılan araştırmalara göre ise mukormikoz vakalarının %54'ü ölümle sonuçlanmakta. Ancak bu oran hastanın genel durumu ve enfeksiyonun vücudun hangi kısmını etkilediğiyle bağlantılı olarak değişebilmekte. Peki hastalık bulaşıcı mı ya da neden bulaşır?
Bunca kötü haberin ardından bir de güzel bir haber verelim. Kara mantar hastalığı bulaşıcı değil. Yani bu hastalıkta insandan insana veya hayvandan insana bir bulaşma durumu söz konusu değil. Fakat havadaki veya ortamdaki mantar sporlarıyla birlikte bu küf mantarları yayılabiliyor. Yine uzmanların açıklamasına göre vücudumuzda zaten birçok bakteri ve mantar mevcut. Ancak bunlar bağışıklık sistemi sayesinde kontrol altında tutulabiliyorlar. Kanser tedavisi, diyabet veya steroid kullanımı nedeniyle bağışıklık sistemi zayıfladığında ise bu organizmalar hızla çoğalıp enfeksiyona yol açabiliyorlar. Son olarak ise vaka sayılarının neden arttığı sorusunu yanıtlayalım. Doktorlar mukormikozun yoğun bakımdaki hastaların hayatını kurtarmak için verilen steroidler tarafından tetiklendiğini düşünüyor. Bağışıklık sisteminin koronavirüse karşı hararetli mücadelesi vücuda zarar vermeye başladığında kullanılan steroidler bazı insanlarda bu mücadele sırasında oluşan akciğer iltihabını önleyebiliyorlar. Fakat aynı zamanda bağışıklığı da düşürüyor ve hem diyabet hastalarında hem de şeker sorunu olmayanlarda dahi kandaki şeker seviyesinin yükselmesinin nedeni olabiliyor. Mukormikoza yol açan şeyin de bağışıklık sistemindeki zayıflama olduğuna inanılmakta. Hindistan'daki vaka artışında hastanelerdeki ortamın ve cihazların hijyenik olmamasının da etkili olabileceği belirtiliyor. Ancak bu konudaki çalışmalar henüz sonuçlanmış değil. Diyabet ve Metabolik Sendrom Klinik Araştırma Dergisi'nde yazan araştırmacılar Hindistan'da ikinci Covid-19 dalgasının birçok bakteri ve mantar enfeksiyonunu da yol açmış olduğuna inanıyorlar. Bunda düşük oksijen oranı, diyabet, bağışıklığın baskılanması, hastanede solunum cihazına bağlanma ve uzun süreli kalış gibi birçok etkinin rol almış olabileceği ifade ediliyor. Son gelen bilgilere göre ise kara mantar hastalığı komşumuz Irak'a kadar ulaşmış durumda. Dileriz ki ülkemize ulaşmaz. Artık yeni bir hastalık belasıyla uğraşmadan kontrol altına alınabilir. Eğer bu videomuzda kara mantar hastalığı ile ilgili aklınızdaki soruları yanıtlayabildiysek bunu videomuzu beğenerek gösterebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.